Köpekbalığı okşamadan burna yapışan yılana, şaşılacak balıkçılık tekniklerinden gizemli mamut kalıntılarına, işte balıkçılar tarafından kayda alınan inanılmaz görüntüler. Herkese merhaba ve tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine çok ilginç bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanala abone olup destek olmayı unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Kartal balıkçılardan çaldı. Bir baba oğul balık tutarken bir kel kartalın doğrudan oltadan çalmak için kendi üzerlerine doğru geliyor. Balıkçıların ne kadar şaşırdığına bir bakın. Onları büyüleyen şey günün ilk avı gibi görünüyordu. O kadar muhteşem görünüyordu ki doğanın en güzel halini görüp de kızamıyorsun. Ve işte yine bir kel kartal balıkçılardan payını istiyor. Balıkçılardan çalan deniz aslanları. Bir grup balıkçı Hint Okyanusu'nda ağla balık avlarken aç deniz aslanları sürüsü akın akın yanlarına geliyordu. Ağ balıkçılar tarafından yakalanan balıklarla doluydu ve bu aç okyanus yırtıcıları için bir düşün gerçekleşmesiydi. Ağa atladılar ve balıklarla ziyafet çekmeye başladılar. Bu iş yapmak neredeyse imkansız. Yakalanan balığın büyüklüğü ne olursa olsun deniz aslanlarının pek de umrunda değil gibi. Elektrikli balıkçılık. Bu teknik insanlık dışı ve yasa dışı olarak kabul edilir. Ancak Amerika'da balıkçılık biyologları tarafından farklı sulardaki balıkları örneklemek için kullanılıyor. Bu klipte bir grup deniz biyoloğu sudaki deniz yaşamını incelemek için bir göldeki balıkları geçici olarak bayıltıyor. Uzmanlar tarafından etiketlenip sınıflandırıldıktan sonra tekrardan yaşam alanlarına geri dönüyorlar. Balık çiftçiliği. Güneydoğu Asya'da gelen bu balıkçılar ıslak çamurlu tarlalar hazırlayarak yılan başlarını çekmek için toprağa sürüyorlar. Toprağa sürmek yeni bölgeleri istila etmeye hevesli yılan başlarını cezbediyor. Sonuç olarak bu durum çok iyi bir tuzak oluşturuyor. Bu balıklar kapana kısıldıklarında suya ne kadar yakın olduklarına bağlı olarak birkaç saatten birkaç güne kadar hayatta kalabilirler. Ancak bu avlanma yöntemi balıkları birkaç saat canlı tuttuğu için çiftçilerin bu balıkları hızlıca toplaması gerekiyor. Alev balıkçılığı. Tayvanlı balıkçılar bu eski balıkçılık tekniğini yüzyıllardır kullanmakta. Yerel balıklardan sardalyalar ışıklardan etkilendikleri için bu balıkçılar ateş yakmak için bambu çubuklar üzerinde kükürt kullanırlar. Bunu yaparken ateşin parlaklığı balıkların sudan dışarı fırlamasını sağlıyor ve balıkçılar da onları ağ kullanarak yakalıyor. Bu eşsiz balıkçılık tekniğinin Mayıs ayından Temmuz ayına kadar süren üç aylık bir sezon dönemi bulunmakta. Dalgıç uyuyan ispermeçet balinaları buldu. Bir araştırma projesi sırasında bir dalgıç su yüzeyine yakın bir yerde sütun benzeri bir oluşum içinde uyuyan bir ispermeçet balinası ailesi bulduğunda bu duruma hayran kalmıştı. Balinalar zamanlarının sadece yüzde altısını uyuyarak geçirdikleri için diğer memelilere kıyasla en az uyuyan canlılar olarak bilinirler. O zaman bile beyinlerinin sadece yarısı uyurken diğer yarısı tehditlere karşı uyanık kalır. Balinalar uyandıkları zaman bir insanın neden kendilerini takip ettiğini merak ederken dalgıcın kendilerini takip etmesine izin verdiler. Akciğer balığı.
Bu klipte bir araştırma ekibi incelemek üzere nadir bir Avustralya akciğer balığını arıyor ve yakalıyor. Daha sonra balığı zarar görmeden suya geri bırakıyorlar. Bu balık hala hayatta ve bakın ağzını bile açıyor. Çünkü o bir akciğerli balık. Akciğerli balık adı tam anlamıyla kendini açıklıyor. Bu balık türü bizim gibi hava soluyabilir. Çoğunlukla tatlı suda yaşarlar ancak su seviyesinin sığ olduğu yerlerde çamurda da hayatta kalabilirler. Akciğerli balıklar besin için kuyruk bölgesindeki kendi doku kaslarını kullanarak hayatta kalabiliyorlar. Balıkçı yanlışlıkla bir köpek balığı yakaladı. Diğer tüm yırtıcılar gibi bu köpek balığı da ağın içinde genellikle avlanmaktan zevk aldığı diğer balıklarla birlikte çaresizce yatıyor. Balıkçılar nihayet ağı sudan tekneye çektiklerinde köpek balığının hala kendi akıbetini umursamadığını görmek onları bile şaşırtıyor. Onun yerine beraberinde hapsolduğu diğer balıkları yemekle meşgul. Sonunda balıkçılar köpek balığını yakalamayı ve denize geri atmayı başardılar. Köpek balığının başka bir gün kendini başka bir balıkçının ağına düşürmesi muhtemel. Manyetik balıkçılık. Bu teknikte su altında mıknatıs aramak yerine güçlü bir mıknatıs kullanarak su altında gizlenmiş ya da kaybolmuş demir içeren metal nesneleri yakalamaya çalışıyorlar. Bu bir insan kemiği. Acaba kime ait? Ayrıca su altında birinin kayıp bisikletini de buldu. Yani bu da bir şey sayılmalı değil mi? Ama hiç belli olmaz. Çünkü değerli bir şeye ne zaman denk geleceğinizi asla bilemezsiniz. Ayrıca suyun habitatını bozan bu metal parçalarından da arındırmış oluyorlar. Balık tutarken burnundan yılan ısırması. Bu olağanüstü klipte ellerinden başka bir şey kullanmadan balık tutmanın keyfini çıkaran iki balıkçıyı görüyorsunuz. Evet, tam bu sırada bir yılan aniden ortaya çıkıyor ve balıkçıyı ısırıyor ve balıkçı titremeye başlıyor. Ancak cesur arkadaşı devreye girerek arkadaşını parmak arası terlikle yılandan kurtarıyor. Köpek balığını okşayan adam. Köpek balığı avlamanın kötü bir fikir olduğunu bilmeyen yoktur. Ama bu adam aksini söylüyor. Aç bir büyük köpek balığı avına yaklaşırken bir balıkçı teknesindeydi. Adam o kadar çaresizdi ki köpek balığı teknenin etrafında dönerken sürekli olarak başını okşuyor. Köpek balığı neredeyse elini yakalayacağını düşünürsek adam tek parça kaldığı için şanslı. Bu akıl dışı gösteri korkunç bir trajediyle sonuçlanabilirdi. Kamera deniz kızlarını görüntülüyor. Yıllar boyunca deniz kızları tüm dünyada birçok kez görülmüş, bazı durumlarda da balıkçılar tarafından sahile vurmuş halde ölü bulunmuş ve hatta Zimbabwe'de bir baraj inşa eden inşaat işçilerine saldırmışlardır. Çoğu zaman titrek bir kamera ya da bulanık bir çekim nedeniyle görmeyi ya da incelemeyi zorlaştıran bu olaylarla ilgili olarak tüm dünyada çok fazla çaba sarf edilmiş. İnanıp inanmamaksa bize kalmış. Deniz şeytanı fener balığı. Bu görüntülerde bir grup Rus balıkçı uzun bir bekleyişin ardından bir şeytan balığı yakaladı. Bana inanmıyorsanız kendiniz bakın. Bu aslında Karadeniz şeytanı olarak da bilinen bir deniz şeytanı fener balığı. Karadeniz şeytanı suyun altında marina çukuru adı verilen soğuk ve karanlık bir bölgede yaşayan korkunç görünümlü bir derin deniz balığıdır. dokuz santimetre uzunluğunda ve kemiksi görünümlü bir çubuğa sahiptir. Şekline bakacak olursak hız yapamayacağı açık. Bu da onu pusuda bekleyen bir avcı yapar. Kafasından çıkan biyolüminesan yem avını çekmek için karanlıkta parlar ve gerçekten de korkunç bir balık.
Mamut kalıntıları balıkçılar tarafından bulundu. Sibirya'da bir çift balıkçı kazara yünlü mamut kalıntılarını bularak şok edici bir keşif yaptı. Üst ve alt çene kemikleri de dahil olmak üzere birçok kemiğin yanı sıra dişleri de buldular. Yetkililer kemiklerin otuz altı bin yıllık olduğunu doğruladı. Çift kemikleri çıkarmaktan keyif almış görünüyor. Görünüşe göre bugünlerde buzların çözülmesi nedeniyle Rusya'dan Sibirya'ya kadar binlerce olmasa da yüzlerce mamut mezarlığı keşfediliyor. Bu durum kazı ve madencilik şirketleri için çok iyi bir iş haline geliyor. Dev kalamar. Normalde dev mürekkep balığı Meksika Körfezi ve Yeni Zelanda arasında bulunduğu bilinen eşine nadir rastlanan bir derin deniz canlısıdır. Derin denizde yiyecek azaldığında genellikle sığ suları denerler. Belki bu yavru da yiyecek bulmak için geldi ama bilinmeyen bir neden yüzünden kıyıda öldü. Kalamar etrafında bir süre insan topladı ama sonra kurtarma ekipleri tarafından götürüldü. Mürekkep balığı tüm dokunaçlarını uzatmış halde dört metre uzunluğundaydı. Dokunaçların derin deniz canlısının alt yarısı olduğu bilinmektedir. Yetişkin kalamarların on iki metre uzunluğunda olduğu da biliniyor. Deniz yılanı. Bu uzun yaratık nedir? Bana kesinlikle mitolojik bir deniz yaratığı gibi görünüyor. Ama fazla umutlanmayın çünkü bu bir deniz yılanı. Japonya ve Filipinler'de gerçekleştirilen en uzun ve en nadir balıklardan biri olarak biliniyor. Genellikle denizin derinliklerinde bulunan ancak yakın zamanda bir deniz yılanı yüzeye çıktı ve bir sahile vurdu. Belki de yiyecek arıyordu ki onu kıyıya sürüklemek için bir düzineden fazla insan gerekti. Ki bu da onları dev kalamarlardan bile daha büyük yapar. Deniz örümcekleri. Kabuslarınızın su altı versiyonuna hoş geldiniz. Bir dalgıç çevrelerine iyi uyum sağlamış düzinelerce deniz örümceği buldu. Karadaki benzerleri kadar korkutucu ya da zehirli değiller. Okyanuslarda bu garip ve ürkütücü deniz canlısının bin üç yüzden fazla türü bulunmakta. Genellikle soğuk ve karanlık deniz tabanının dibindedirler ancak çoğunlukla Antarktika bölgesinin sığ yerlerinde bulunurlar. Deniz örümcekleri bir inçten daha kısa boyludur ve mercan sürüngenleri ve solucanlardan beslenirler. Bu canlılar bacaklarındaki deliklerden nefes aldıkları için dev boyutlara da ulaşabilirler. Ölümcül girdap. Deniz canlılarından ve denizin kendisinden daha tehlikeli ne olabilir ki? Birçok canlı türüne ev sahipliği yapsa da yoğunluğuna ve biçimine bağlı olarak sıklıkla bir felakete dönüşebilir. Bir gün balık tuttuğunuzu ve bu girdabın aniden ortaya çıktığını hayal edin. Girdap, düşen ve yükselen gelgitlerin bir araya gelerek spiral bir düden oluşturması sonucu ortaya çıkan bir güçtür. Bu düden oldukça hızlı döner ve büyüklüğüne bağlı olarak sizi veya teknenizi çekebilir. Ancak akıntıya dik şekilde yüzerseniz bundan kurtulma şansınız olabilir. Buzda dalış balıkçılığı. Bu şimdiye kadar tanık olacağımız en havalı balıkçılık yöntemi olabilir. Yaygın balıkçılık türünün aksine buz dalış balıkçılığı yüzeydeki suyun donmuş olduğu yerlerde yapılan gelişmiş bir teknik dalış şeklidir. Balıkçılar daha sonra buzlu zeminde su altında bir yürüyüşe çıkarlar ve yürüyüş boyunca buzda delikler açarak başka bir sıvının ortaya çıkmasını sağlarlar. Bu sıvı göl suyundan ayrıdır çünkü onu tamamen kendine özgü kılan sadece bir perspektif değişikliğidir.
Grönland köpekbalığı. Bazıları için korkulacak bir başka yaratık. Hem de kabuslara konu olacak türden. Bu klipte bir balıkçı dünyanın en büyük iki yırtıcı köpek balığından birini yakalıyor. Köpek balığını incelemek için tutuyor ve daha sonra zarar vermeden gitmesine izin veriyor. Grönland köpek balıkları dünyanın bilinen en yaşlı köpek balıklarıdır ve en az birkaç yüzyıl yaşarlar. Grönland köpek balıkları soğuk sularda yiyecek az olduğunda ve hayatta kalmak için enerjilerini korumaları gerektiğinde saniyede bir adım kadar yavaş hareket ederler. Ancak erkekler hayatlarının çoğunu bir eş arayışında geçirerek büyük mesafeler kat ettikleri için dişileri yakalama işinden de geri kalmazlar. Rus casus balina. Rus casus balinası olarak da bilinen bir beluga balinası Rusya'dan gelen ekipmanları taşıyan bir komşu kayışı giyerken bulundu. Haberler duyurulduktan sonra Ruslar bu canlıyı hayvan casusları geliştirme sürecinde kullandıklarını itiraf ettiler. Bir grup Norveçli balıkçı bu canlıya ilk olarak Nisan iki bin on dokuzda rastladı ve balinanın üzerindeki koşum takımını çıkardı. Dev testere balığı. Dev testere balığı belki de okyanustaki en eşsiz görünümlü canlılardan biridir. Videoda bir balıkçının yirmi yılı aşkın bir süredir ilk kez testere balığını yakaladığını görüyoruz. Her iki ucunda da testere benzeri bir yüzeye sahip olan kendine özgü yassı bir burnu vardır. Şimdi bu testerenin tam olarak ne olduğu ve nasıl kullanıldığını soruyor olabilirsiniz. Bu canlıların testeresi ve iskeleti kıkırdaktan yapılmıştır. Testere balığı testere benzeri gövdesini deniz dibinde bir o yana bir bu yana savurarak balıkları sersemletmek için kullanır. Av hareketsiz kaldığında testere balığı dişlerini kullanarak yemeğini yer. Mekong dev kedi balığı. Bu bir balık ismi mi? Evet öyle ve dünya çapında bilinen en büyük tatlı su balığı. Yetişkin bir balık üç metre uzunluğunda ve üç yüz kilogram ağırlığındadır. İşte nesli tükenmekte olan bir tür olarak kabul edilen bu balıklardan birini tutan bir balıkçının klibi. Yaşam alanlarını kaybetmeleri ve insanların müdahalesi bu türün azalmasının başlıca nedenlerinden bazılarıdır. Bu canlılar yüzlerce yavru doğurmak için uzun mesafeler kat ederler. Bugünün açık tartışma konusu aynı anda düzinelerce balığı yakalayabilen, üzerlerinde kancalar bulunan uzun bir olta içeren inanılmaz bir balıkçılık tekniğine işaret eden bir resim. Bu tür bir teknik çoğunlukla büyük balık çiftlikleri veya ticari ekipler tarafından büyük ölçekte balık yakalamak için kullanılmakta. Süreç tamamen otomatik ve makinelerle birlikte mürettebatla operasyonları mümkün kılmak için birlikte çalışıyor. Bir mürekkep balığı tarafından mürekkeplenmek. Hepimiz ahtapotların veya mürekkep balıklarının zor anlarda avlarını mürekkeplediklerini duymuşuzdur. Ama bundan daha vahşisini hiç gördünüz mü? Bu balıkçı bu küçük mürekkep balığını yakalamak için elinden geleni yapıyordu ama ava giderken avlandı. Bu mürekkep balığı oltaya takıldıktan sonra savunma mekanizması olarak balıkçıyı mürekkepliyor. Bu video ona bir daha asla mürekkep balığıyla uğraşmaması için bir hatırlatma olacak. İnce yılan balığı.
Eğer bugüne kadar keşfedilmiş en kemikli balığı arıyorsanız işte bu o balık. Yılan balığı derin deniz ördeği olarak da bilinen bir derin deniz balığıdır ve hayvanlar alemindeki herhangi bir hayvandan daha fazla kemiğe sahiptir. Klipte birkaç araştırmacının incelemek üzere ince bir yılan balığını yakaladığını görüyoruz. Bu yılan balığı avını ağzı açık yüzerek yakalayabilir. Bu klipte balıkçılar yakaladıkları en çirkin balıklardan birini yengeçlerle besliyor. Kurt yılan balığı olarak bilinen bu balık en güçlü kabuklu canlıları bile ezip yiyebilecek kadar güçlü çeneye ve keskin dişlere sahip olduğu için çok dikkatli olunmalı. Klipte de görebileceğiniz gibi bu balıklar iki buçuk metre uzunluğa ve yirmi kilo ağırlığa kadar büyüyebilir. Esnek bir kemik yapısına sahiptirler ve bu da dar alanlardan sığmalarını ve geçmelerini mümkün kılar. Kertenkele balığı. İşte balık tutmaya çalışan ve şans eseri kendisi için bir kertenkele balığı yakalayan bir adamın videosu. Kertenkele balıkları balıkçılar ya da tüketiciler arasında nadir görülen bir türdür. Bu canlılarla ilgili en belirgin özellik tepe yırtıcılar olmaları ve keskin dişlere sahip olmaları. Yani önlerine çıkan her şeyi yiyebilirler ve yiyeceklerdir. Deniz dibindeki kayaların üzerinde hareketsiz bir şekilde avlarının yüzmesini beklerler ve ardından lezzetli bir ziyafet çekmek için harekete geçerler. Maddeler arasında en beğendiğinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer içeriklerden haberdar olmak içinse abone olmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.